İstanbul Sultanbeyli'de Memleket Günleri başladı. on beş gün sürecek etkinlikte pek çok il derneğinin standları yer alacak.
Erzurum, Ağrı, Kastamonu, Samsun ve birçok il. İstanbul'da Memleket Günleri başladı. İllerin yöresel lezzetleri ve kültürü tanıtıldı.
Sadece Sultanbeyli değil, İstanbul'un otuz dokuz ilçesindeki tüm hemşerilerimizin bu etkinliğe katılmalarını bekliyoruz.
Memleket günleri dolayısıyla bir arada bulunuyoruz. Erzurum'dan davetli olarak geldim.
on beş il derneği belirli günlerde yöresel oyunlar, konserler ve çeşitli etkinlikler düzenleyecek. Erzurum günleriyle başlayan etkinlik üç Kasım'a kadar devam edecek.